Değerli Venüs Gayrimenkul izleyicilerimiz, Venüs Emlak olarak bugün Balıkesir Gönen ilçesi Kurtuluş Mahallemize geldik. Gönen merkeze sadece 1 kilometre mesafede bizler 1342 metrekareden oluşan hobi bahçelik, yatırımlık bir arazimizin tanıtımı için geldik. Resmi kadastromumuza cephesi 45 metreden oluşmaktadır. Onu özellikle belirtmek istiyorum. Hemen hemen kare büyüklüğünde. Şu anda içerisinde domates ekmişler. Büyük bir ağacımız var. Domates ekili yerimiz toplamda dediğim gibi 1342 metrekareden oluşmakta. Hemen bizim şuradaki kamyonların geçtiği yer şöyle gösterelim. Gönen Bandırma Bursa hattı ana asfaltıdır. Ana asfalta çok yakın bir konumdayız. Buradan yürüyerek Gönen merkeze gidebilirsiniz. Karşıda yolun diğer tarafında zaten imarlı arsalar içerisinde villalar yapılmıştır. Bizim burada genellikle hobi bahçelik olarak yerler, evler yapılmaktadır. Şöyle zaten etrafta görüyorsunuz. Kimisi hayvancılık yapıyor, kimi tavuk bakıyor, kimisi evini yapmışlar. Resmi olarak onlar elektriği bağlatmışlar, suyu da bağlatmışlar. Ama buraya sizler de hobi bahçesi adı altında bağ evinizi yapabilirsiniz. Ya da küçük bir çiftlik tarzı bir yer yapabilirsiniz. Ona gayet uygundur. Zaten topraklarımız verimli, tarımsal amaçlı kullanmak isteyen de kullanabilir. Ve arazimizin ada parselini de paylaşabilirim. Gönen merkeze yürüme mesafesindeyiz. Etrafımızda da çiftlik evlerimiz var. Farklı çiftliklerimiz var. Şurada seracılık yapıyorlar, gösterelim. Sizler de hem evinizi yapabilirsiniz. Güneş enerji panelini bağlatırsınız aynı diğer komşunun yaptığı gibi. Bir de seranızı da kurabilirsiniz. Seracılığa da uygun yerlerden bir tanesi. Evet, gördüğünüz gibi kare büyüklüğünde cephesi, ana asfaltımız bu şekilde. Yaz kış buradan gidip gelebiliyorsunuz. Verimli topraklardır. Hobi bahçesine çok uygundur. Hatta şöyle karşıya da gösterelim mi? Şurada etrafını telle çevirmişler. Orada da bir ev yapılı. Yani bu bölge genelde evlerin olduğu bölge. Şurası da değerli takipçilerimiz, şu beton kısmı görüyorsunuz. Kapalı su sistemi var orada. Suyu buradan salıyorlar. Şu yan tarafta paylaşalım. Buradan salıyorlar. Buradan dileyen kendi bahçesine de oradan da su alma imkanınız var. Onu belirtelim özellikle. Zaten elektrik direkleri hemen bizim arazimizin dibinde.
Hobi bahçelik için muhteşem bir yer. Sizler de bu şekilde evlerinizi ister ahşaptan, ister tiny house, isterseniz bungalov tarzı bu şekilde yapabilirsiniz. Drone görüntülerimizi paylaşacağım. Özellikle yol kısmımızda paylaşacağız. Evet değerli takipçilerimiz, 1342 metrekare arazimizin sizlerle paylaştım. Dediğim gibi Gönen merkeze çok yakında ailelerin yaşadığı bir bölümdeyiz. Sizler de buraya dileyen prefabrik ev yapabilir. Özellikle çok yoğun bir yerde yaşamak istemiyoruz, kalabalıkta yaşamak istemiyorum diyorsunuz. Burayı değerlendirebilirsiniz. Çok güzel bir konum var buranın özellikle. Etrafta bağ evleri var. Birçok bağ evi özellikle Gönen'in girişinde Bandırma, Gönen Bandırma güzergahında bu bölgeye kurulmuştur. Onu belirtmek istiyorum tekrardan. Fiyatımızı açıklama kısmında paylaşacağım. Drone görüntülerimizi paylaşacağım. Çok detaylı olarak yollarımızı da paylaşacağım. Resmi kadastro yolumuzda yazında, kışında rahat rahat gidip gelebilirsiniz. 1342 metrekareden oluşan arazimizin tam karşısına geldik. Su bölümümüzü sizlerle paylaşmıştık ama suyu da göstermek istedim. Bol suyumuz var. İsterseniz buradan su kanalından da yazın su alabilirsiniz. O kısmı paylaşalım istedim. Ve değerli takipçilerimiz, bizim arazimizde zaten domates ekiliydi. Hemen karşısında da evlerimiz var. Evleri de paylaştık. Aynı zamanda şöyle de bir noktamız var. Hemen şurada karşıda şu kısımda muz seraları var. Gönen'de jeotermal suyuyla beraber muz yetişiyor o seralarda. Muz seralarına çok yakın bir bölgedeyiz. Dileyen kendine ait küçük bir serada yapabilir. Bağ evi olarak da yapabilir. Suyumuz da dibimizde. Evet, alana, satana hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Pazarlık yine mal sahibimizle yapılabiliyor eğer dilerseniz. Dileyen bütün müşterilerimize ada parsellerimizi paylaşıyoruz. Onu da belirtelim. 1342 metrekareden oluşan arazimizi sizlere tanıttık. Drone görüntülerimizi de paylaşacağız. Kanalımıza abone olmayı, bizleri desteklemeyi, yorum yapmayı, like atmayı lütfen unutmayınız. Telefon numaram sağ üst köşede sizlerle paylaşıyor olacağım. Yollarımızı, drone görüntülerimizi, Balıkesir, Gönen ilçemizin giriş kısmını sizlerle paylaşıyor olacağım. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.